Evet arkadaşlar, yeni bir matematik dersine daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yeni, artık yeni ünitemize geçiyoruz. Cebirsel ifadeler. altıncı sınıftan da zaten cebirsel ifadeleri biliyorsunuz aslında. Ee, burada yine ne yapacağız? En başından göreceğiz. Bir tekrarımızı edeceğiz. Bilmediğimiz şeyleri öğreneceğiz. İçinde en az bir harf ya da sembol varsa böyle ifadelere biz ne diyoruz? Cebirsel ifade diyoruz demiştik. Yani aslında kısaca şöyle diyebiliriz. Harfli ifadeler cebirsel ifadelerdir. Ee, işte nedir? Mesela üç a bir cebirseldir. Eksi yedi x y, beş a artı dokuz a b gibi ifadeler cebirsellerdir dedik. Ee, neyi bileceğiz burada? Cebirsel ifadede olan harf ve sembollere bilinmeyen ya da diğer adıyla değişken deniyor arkadaşlar. Bilinmeyenleri ya da işte şu harflere, sembollere biz ne diyoruz? Bilinmeyen diyeceğiz ya da değişken diyeceğiz. Mesela şurada üç a'daki değişkenimiz nedir mesela? A'dır. Eksi yedi x y'deki değişkenimiz ya da bilinmeyenimiz nedir? X ve Y'dir. Şu birinci, bu ikincisinden. Sonra şuna bakıyoruz. beş A artı dokuz A B'deki bizim değişkenimiz, bilinmeyenimiz nedir? A var arkadaşlar. Bir de A'dan farklı olarak kim vardır? B vardır gibi. Harfler, semboller bizim için değişken ve ya da bilinmeyendir. Hani sorularda size bilinmeyen de diyebilir, değişken de diyebilir. İkisi de zaten aynı şeydir. Sonra diyoruz ki artı ve eksi işaretleri ile ayrılan parçaların her birine terim denir. Şimdi bizim karşımızda şunu şöyle bir alacağım. Böyle bir ifade var. Ee, üç x eksi yedi a b artı on beş gibi bir ifade var. Peki buradaki terim nedir? Bakın eksi ve artılarla birbirinden ayrılan parçalardır. Burada şuna dikkat edin lütfen. Terimleri önündeki işaretlerle birlikte alınız. İlk karşımıza çıkan terim burada üç x'tir. Virgül dedik. İkinci, bakın şu birinci parçamız eksiye denk geldim değil mi? O zaman demek ki bundan sonra benim ikinci bir terimim var. Önündeki işaretle beraber alırsam arkadaşlar eksi yedi a b olacak. Karşımda artı var. Demek ki yine bir başka bir parça daha var. Ya şu artı işaretini alsak da olur, almasak da olur. Hani bunun bir yanlışlığı yok ama eksileri göstermek zorundayız. O zaman bir, iki, üç tane terimimiz var. Bir tanesi üç x, diğeri eksi yedi a b ve sonuncusu on beş ya da artı on beş diyebilirsiniz.
Terimlerin önündeki sayılara kat sayı denir. Bakın katsayı diyorsa benden sadece sayı istiyordur. Katsayılar da önündeki işaretle birlikte alınır diyor. Şimdi ben burada terimlerimi ayırmıştım ya mesela. Birinci terimimdeki katsayım nedir? Değişkenin önündeki sayı kim burada? üç. Virgül. İkinci terimdeki kat sayı nedir? Bakın işaretiyle beraber alıyorum. Eksi yedi virgül. Üçüncü terimdeki sayı nedir? Katsayımız on beştir diyoruz. Katsayılarımız da bu şekilde veriliyor. Son olarak yanında değişken olmayan terimlere sabit terim denir. E bakıyoruz o zaman bu cebirsel ifadedeki sabit terim kimdir? Yani yanında değişken harf sembolü olmayan kim vardır? Sadece on beş vardır. O zaman sabit terimimiz on beş olacaktır diyoruz. Şimdi şurada inceleyelim arkadaşlar. Terimlere ilk önce bir bakalım. Ee, birincisi yedi x kare virgül. İkinci terimimiz dokuz x virgül. Bu da bayağı bir kuyruğu uzun oldu bunun. Üçüncü terimimiz ise hiç fark etmiyor. Önündeki işaretle birlikte alıyoruz. O zaman ne gelecektir? Eksi iki bölü beş oldu. Bakın bir, iki, üç tane terimimiz var bizim burada. Değişkene baktığımızda buradaki harfleri ya da sembolleri biz değişken ya da diğer adıyla bilinmeyen diyorduk. Şimdi burada şuna dikkat edin. X kare var, x var. Aa, o zaman x kare de değişken, x de değişken demiyoruz. Sonuç olarak bunların tabanları birbirinin aynısı değil mi? Evet. O zaman değişkenimiz sadece x'tir. X'ten farklı olan bir şey yoktur. Katsayı dediğimiz neydi? Terimlerin önündeki sayılardı. Değişkeni almıyoruz burada arkadaşlar. Birinci terimimizdeki katsayı yedidir. İkinci terimden dokuz gelir. Üçüncü terimden ise eksi iki bölü beş gelecektir diyoruz. Ve son olarak sabit terime baktığımızda sabit terim dediğimiz yanında harf, sembol bulunmayandır. Kim var peki bizim karşımızda yanında değişken olmayan? Eksi iki bölü beş var diyoruz arkadaşlar. Bunlara lütfen lütfen dikkat. Kendiniz de böyle ilk önce videoyu durdurup çözmeye çalışın. Ondan sonra kontrol edebilirsiniz sonuçlarınızı. Şimdi burada parçalamamın sebebi şu, tekrar göstermek istiyorum. Ee, şu başlı başına bir terimdir arkadaşlar, tamam mı? Başlı başına bir terimdir. Şuradaki x bizim neyimizdir? Değişkenimizdir. Bu yedi ise bizim neyimizdir? Katsayımızdır.
Bakın tamamı terim. Terimleri inceliyorum. Sadece ben tabana bakarım. Harf orada değişken, önündeki sayı ise katsayıdır. Şimdi ikincisine bakıyorum. Yine buradaki x nedir? Değişkendir ama birbirinin aynısı, farklı değil zaten. Önündeki ise ne olacaktır? Kat sayımız olacaktır. Üçüncüye bakalım. Şimdi burada a dediğimiz şey, şurada a dediğimiz şey nedir? Değişkendir. Başlı başına bir a. A'nın katsayısı yok demiyoruz arkadaşlar. A'nın tabii ki katsayısı var. Eğer bizim değişkenlerimizin yanında iki, üç, dört, beş, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş gibi sayılar yoksa demek ki burada gizli birler ve eksi birler vardır. Bu A'nın yanında hiçbir şey olmadığına göre burada gizli bir bir var demektir. Yani bizim katsayımız o zaman ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz, karıştırmıyoruz arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz yine. Mesela bu tür sorular gelebilir. Şeklin alanını ver, veren cebirsel ifadeyi bulalım. Ee, şimdi bu bir, bunlar birer kare. Tabii burada bilgiyi vermemiş, ben size söyleyeyim. Karenin alanı nasıl bulunurdu? İki kenarın çarpımından bulunurdu. Şimdi bakın, üslü ifadeleri biliyoruz. beş ile beşi çarptığımda ben bunu kısaca beş üssü iki, beşin karesi diye göstermiyor muyum? Evet. O zaman x ile x'i çarptığımda da ne olacaktır? X kare olacaktır. Demek ki bu şeklin alanı x kare. Bundan bir tane daha var. Burası da x kare. Sonra devam edelim. Şimdi kısa kenarı bir, uzun kenarı x. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan bulunuyorsa bir kere x'ten x geldi. Burası da x. Mavilerin her birisi bizim için artık ne oldu arkadaşlar? X oldu. Son olarak devam ediyorum. Bakınız kısa kenar bir ya, buradan da bir, buradan da bir. Demek ki bu bire birlik bir kare. Bir kere birden o zaman şu küçüklerin alanı da ne geldi? bir geldi diyoruz. Şeklin alanı dediğine göre bizim elimizde kaç tane x kare var? bir, iki. iki tane x kare var. Devam ediyorum. Kaç tane x var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın bunlar eksi x olsaydı eksi yedi diyecektim ama hepsi pozitif olduğuna göre artı yedi x ile devam ediyorum. Son olarak iki, dört, altı. Yine dediğim gibi eğer burası eksi bir olsaydı eksi altı derdim ama bunların hepsi pozitif olduğu için artı altı diye devam ediyorum. Şeklimizin alanı budur. Benzer terimler. Benzer terim de bizim için önemlidir arkadaşlar. Nedir bu benzer terim? Bir bakalım. Değişkeni ve değişkenin kuvveti aynı olan terimlere benzer terim deniyor. O zaman bir inceleyelim. yedi a ile eksi beş a bakınız. Burası da a'lı terim, burası da a'lı terim. Katsayılar farklı olabilir. Ben değişkene ve bunların kuvvetine bakıyorum. E aynı mı aynı, o zaman nedir? Benzerdir.
Bu da A B'li bir terim, bu da A B'li bir terim. O zaman ne olacaktır? Benzerdir. Şimdi şuna bir dikkat edelim, bakınız. Burası x kareli bir terim iken şu arkadaş x küplü bir terimdir. Birisinin kuvveti iki, diğeri üç. O zaman bu benzer değildir dedik. Benzer terim bizim için önemli. Nerede önemli? Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkartma yapabilmemiz için arkadaşlar terimlerin benzer olması gerekiyor. Şimdi bakınız cebirsel ifadelerde ne işlemi? Toplama. O zaman ben ilk önce benzer terim bulmaya çalışırım. İlk terimim A'lı bir terim. Başka A'lı bir terim var mı? Evet, şuradaki de A'lı bir terim. Kaç tane var? Bakınız burada dokuz tane var. Burada ise üç tane var. dokuz ile üçü topladık. on iki tane ne yaptı? A yaptı. E devam ediyoruz. Son terimimiz ise sabit bir terimdir değil mi? Başka elimizde sabit sayı yok. O zaman aynen bakınız işaretiyle aldım. Aynen devam ettirdim. A'lı bir terimle sabit terimi zaten toplayamam. Çünkü bunlar benzer değildir. Devam ediyoruz diğer sorumuzla. İlk terimimiz x y'li bir terim. Elimizde eksi on iki tane var. X y'li bir de ne var? Şuradaki var. Bakınız burada eksi on iki tane. Burada ise artı on iki tane var. Eksi on iki. Sadece katsayılar arasında işlem yapıyoruz arkadaşlar. Tam sayılarda toplama çıkartmayı bilen rahatlıkla bu yüzden yapabilir. Eksi on iki ile artı on iki birbirini ne yapacaktır? Nötrleyecektir değil mi? Yani bunlar ne oldu? Birbirini yok etti. Diğer sayılarıma bakıyorum. Bakınız şurada sabit terim var. E bu da sabit. Eksi beş artı yedi daha ne yapar? Artı iki yapar. Demek ki bu işlemin sonucu iki ya da artı iki diyebilirsiniz. Hani toplama çıkartma bu şekilde yapılıyor ama şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Parantezli sorular karşımıza çokça gelecektir. Şimdi ilk önce parantezden çıkartmamız gerekiyor. Burada da şuna dikkat edin. Parantezin önünüzde artı işareti varsa içeridekini aynen dışarıya çıkartabiliriz. Yani şimdi bunun önünde hiçbir işaret yoksa zaten artı vardır. O zaman x artı üç diye dışarıya aynen çıkartabilirim. İkinci parantezimin önündeki işaret artı olduğu için buradakileri de bakın bunun işareti nedir? Artı. Artı dokuz. Bunun işareti nedir? Eksi. Eksi beş x olarak direkt ne yaptım? Dışarıya çıkartabiliyorum. Bundan sonra da benzer terimler arasında işlem yapalım. X'li, burası da x'li. Burada hiçbir şey yoksa gizli bir bir vardır dedik. Burada ise eksi beş var. bir eksi beş daha ne yapacaktır? Eksi dört tane x oldu arkadaşlar. Sonra şurada bir sabit var. Burada da bir sabit sayımız var. Artı üç artı dokuz daha artı on iki yaptı diyoruz.
Devam edelim diğeriyle. Yine birincisinin önünde dikkat edersek hiçbir şey yok. Yani eksi işareti olmadığı için ben bunu aynen dışarıya çıkartabiliyorum. Ama ikinci parantezimin önünde eksi işareti var. O zaman bu eksi işaretini tek tek içeriye dağıtmam lazım. Geçen seneki dağılma özelliğinden hatırlayalım. Şimdi eksi ile şurası artı dokuzdur. Eksi ile artıyı çarparsak ne olur? Eksi dokuz olur. Eksi ile eksiyi çarptığımızda da ne olacaktır? Artı beş x geldi bizim karşımıza. Artık düzenleyebiliriz. Burası x. Önünde hiçbir sayı yoksa gizli bir bir vardır diyoruz. Şurası da x. Bir tane buradan artı beş tane buradan kaç tane yaptı? altı tane x yaptı. Devam edelim. Artı üç eksi dokuz daha eksi altı yaptı diyoruz arkadaşlar. Bu işlemin de sonucu bu gelecektir. Ve son alt başlığımız cebirsel ifadelerin çarpımına bakıyoruz. Şimdi normal bildiğimiz çarpma yapacağız aslında burada. Ee, şuna dikkat edelim. beş ile a'yı çarpıyorsam sayımın yanına sadece neyi yerleştiriyorum? Harfi yerleştiriyorum. Devam ediyorum. Eksi beş ile üçü çarparsam eksi on beş gelecektir. A ile a'yı çarpmak demek üslü sayılarda nasıl yazıyorduk? Burada bir tane A, bir, burada da bir tane A, iki tane A yani A kare yapmış oldum. Şunu geçiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Burada da bilelim hani çünkü karşımıza bazen parantezlerin önünde sayılar da gelebiliyor. Gerçi biz altıncı sınıftan dağılma özelliğini biliyoruz. Şimdi birinci parantezimizi aynen yazdık. İkincisinde önünde sayı olduğu için ilk önce ne yapıyorum? İçeriye tek tek dağıtıyorum. Artı iki ile x'i çarparsak artı iki x. Artı iki ile eksi üçü çarparsak eksi altı gelmiş oldu. Düzenleyelim. Şurada bir tanecik x'imiz var. Burada da iki tanecik var. bir, iki daha ne yaptı? üç tane x yaptı. Şurada artı beş, burada eksi altı. Artı beş, eksi altı daha ne yaptı? Eksi bir yaptı. İşlemin sonucu budur. Şıklarda bu olacaktır. Devam ediyoruz. Bizim için önemli olan parantezin önünde eksi mi var artı mı var arkadaşlar. O çok önemli. Ona dikkat lütfen. Birinci parantezin önünde hiçbir şey olmadığı için aynen yazdık. İkinci parantezimizin önünde eksi işareti olduğu için eksi iki ile x'i çarparsak eksi iki x, eksi iki ile eksi üçü çarptığımızda artı altı gelecektir. Bakın dengeler tamamen değişir. Şurada x var bir tane. Burada da x var.
Şimdi bir tanesi bir, bir diğeri eksi iki ise ne olacaktır? bir, eksi iki daha, eksi bir tane x. Bunu arkadaşlar böyle göstermek zorunda değiliz. Şimdilik yazalım ama. Artı beş, artı altı daha ne yapacaktır? Artı on bir. bir, yani değişkenlerin önündeki şu birleri, eksi birleri biz göstermek zorunda değiliz ki şıklarda da genelde olmayacaktır. O yüzden siz de şuna alışın. Eksi bir demek, yani eksi bir x demek, eksi x demektir zaten. Direkt şıklarda bu olacaktır. Lütfen siz de buna alışın. E, cebirsel ifadeler budur arkadaşlar. Dikkat edin. Zaten biliyorsunuz aslında kolaydır, eğlencelidir. Şu parantezlerin önündeki eksilere artılara dikkat edersiniz. Çarpmada sıkıntı yaşamazsak problem olmayacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Soru çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.